Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden sizin de gördüğünüz gibi 25 Ağustos 2025. Evet, ben kahve içtim. Fincanımı kanalıma abone olan, yorum yapan, beğeni yapan, hype atan Koç burcu arkadaşlarım için niyet ettim, kapattım. Eğer abone değilseniz bir tıkla abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hem alma verme dengesini sağlamış oluruz. Bu arada bir tane tarot kartı seçtim size. Nasılsınız Koç burcu arkadaşlarım? İyi misiniz? Beni de soruyorsunuz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Ben de çok iyiyim. Şöyle bir fincanımızı kaldıralım bakalım. Şöyle içinde bir göstereyim size arkadaşlar. Evet, burada bir kişi bir fırsatı kaçırmış. Bu siz değilsiniz. Elinden fırsatını kaçırıyor. Önü açık aydınlık isminde bir E harfi var bu insanın. Yani bir yere giderek arkasına bakmayarak fırsatı kaçırmış. 1-9 rakamı çıkmış burada arkadaşlar. 9 hafta diyeceğim. Aşağı yukarı 2 aya tekabül ediyor. Bildiğiniz şurada görebilir misiniz bilmiyorum. 9 rakamı bakın şurada. Merdiven basamaklarını görüyor musunuz? Yani şöyle 9 hafta sonra veya da içinde şöyle bir yolunuz, yönünüz açılacak, bir aydınlanacaksınız. Şöyle haneye bir hamilelik haberi gelecek. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir kadın silüeti çıktı. Hamile, karnı da burnunda, bir erkek çocuğu gibi. Bu epeydir beklenen bir gebelik diyeyim daha doğrusu. Çok sevinilecek, çok şey olacak. Bunun haberi geldi gelecek. Ya doğumunun haberi gelecek ya da hamileliğinin haberi gelecek. Bir kan bağınız olabilir, aileden birileri olabilir, kuzen olabilir. Artık burası sizde diyeyim ben size. Çok neşeli biriyle bir ortamınız olacak. Bildiğiniz sevince boğulacağınızı söyleyebilirim. İki tane kısmet var arkadaşlar. Biraz zamanı var gelmesi için, böyle parça parça şeklinde gelecek. Evet, burada genç bir delikanlı silüeti çıktı arkadaşlar. Bildiğiniz bir sevgi yumağının üstünde oturuyor. Kalbin üstünde bir yumak, onun üstünde de bir genç delikanlı oturuyor. Kalbi tertemiz bu çocuğun. Bunun kalbine birileri misafir gelecek açıkçası. Geldiyse bile hane halkının haberi olmayabilir. Bu genç siz de olabilirsiniz. Haneden biri de olabilir. Çok da şey bir çocuk yani. <clears throat> Bereketli bir çocuk. Üstünde de böyle bolluğun, bereketin simgelerini gördük arkadaşlar. Şöyle altlara doğru bakacak olursak, yalnız burada da böyle bir çok tembel bir insan var. Bu haneden mi siz bilirsiniz ya da aileden mi ya da hani akrabalardan mı? Yalnız sizi etkilediğini söyleyebilirim.
Sizi yorduğunu söyleyebilirim. Her şeyi böyle bir şey yapması gerekiyor ya, şunu yap bunu yap diye söylemek gerekiyor. Haliyle etrafındaki insanları bıktırmış. Ona bir şans verilecek, son bir şans verilecek. İster anlayacak, yola gelecek, isterse anlamayacak, aynı şekilde devam edecek, kendisi bilir deyip önünüze bakacaksınız açıkçası. Biraz bıkkınlık getirmiş. Şu son günlerde aile içinde bir durum yaşanmış. Yaşadığınız durum böyle hem bir tedirginlik getirmiş hem de böyle bir çözüm yolu bulmaya, çıkış yolu bulmaya gereklilik olmuş da diyebilirim. Tam böyle yollara her şeyi düzene sokmuşken, bir şeyleri yoluna sokmuşken hani böyle bir durumla karşılaşmış olmak da biraz hani üzerinizde şok etkisi yaratmış açıkçası. Bu aydan sonra bir yolunuz var. Şu Ağustos ayı zaten hani ortalarını geçtik. 25'i çok az bir zamanı kaldı. Ağustos, Eylül ondan sonra bir yere gideceksin. Orada kendini şöyle bir dinleyeceksin. Pek çok şeyin başka şıkları olduğunu keşfedeceksin. Yani hani değişik yollar olduğunu keşfedeceksin. Kaybolan bir şeyin var. Bir eşyan var. Sanki böyle onun kaybı sende büyük bir hani üzüntü bırakmış diyeyim. Ya bu kaybını bulacaksın ya da böyle boşluk hissettiğin yeri başka bir şekilde dolduracağını da söyleyebilirim. Yani onun yerini bir şey alacak arkadaşlar. Özel hayatında çok temkinli davrandığını söyleyebilirim. Bu yaklaşımın yerini daha böyle samimi adımlara bırakacak. Artık biraz o hani temkinliği bırakacaksın yani. Aranızda böyle ufaktan da olsa bir soğukluk varsa bunlar yerini böyle güzel güzel ılıklığa bırakacak. Eğer yalnızsan da seni anlayacak, seni tamamlayacak biriyle de yolların kesişecek. Onu da söyleyeyim Koç burcu arkadaşım. Evet, biraz sıkıntı yaptığını söyleyebilirim. Yani gereksiz sıkıntı yaptığını söyleyebilirim. Dibine baktığımızda bir sıkıntı çöreklenmiş ama fincanın etrafına baktığımızda, duvarlarına baktığımızda çok hareketli, güzel şeylerin de hayatınıza nakşedeceğini söyleyebilirim açıkçası. Şöyle bir dileğinizi tutun Koç burcu arkadaşlarım. <clears throat> Tek dilek tutarsanız sevinirim. Çok kısmetli olduğunuz gördünüz mü? Hiçbir şey kalmadı. Yani bu dileğinizin gerçekleştiğini söyleyebilirim. Çevirsem de şimdi bir şey kalmadı çünkü kalan şeylerden size yormaya çalışacağım. Kısmetiniz aktı gitti arkadaşlar fincanın içine. Yani dileğiniz kabul oldu diyebilirim. Bir çalışma var, bir değişik bir çalışma var. Bu anahtarı da var bu çalışmanın arkadaşlar. Farklı bir şey olabilir. İş hayatına gelince de hem planlısın hem de çok disiplinli olduğunu söyleyebilirim. Bunun ödülünü alma zamanında geldi. Eğer işin yoksa bir işe girip ödül olarak onu alabilirsin. <clears throat> Kendine böyle Yeni hedefler koyman gerekiyor. Normal rutininden çıkarsan seni bekleyen hani güzel fırsatları göreceksin. Parayla alakalı para giriş çıkışların biraz hız kazanacak, onu söyleyelim. Harcamalarını dengelemen gerekiyor. Eğer akıllıca yapacağın planla ekonomik olarak davranırsan rahatlayacaksın. Biraz akıllı davranman gerekiyor. Aile içinde fikir ayrılıkları var, var, yok diyemem ama bir noktada birleşeceksiniz, tatlıya bağlayacaksınız. Ortak noktada olmanız zaten bağlarınızı da kuvvetlendirecek. <clears throat> Şöyle uzun süredir beklediğiniz desteği aileden göreceğinizi söyleyebilirim. Eğer hayatında kimse yoksa bu dönemde duygularının böyle yoğunlaştığını hissedebilir. Bir ilişkiye hazır olduğunu fark edebilirsin. Hani bir birliktelik durumu oldukça yüksek enerjili görünüyor burada. Şu da var ki yoğun duygularının karşındaki kişiyi olduğundan fazla idealize etmene şey yapabilir. Neden olabilir? Bunun farkına varın. Şu süreçte böyle sözlerden çok davranışları gözlemlemek size daha, daha sağlıklı kararlar aldırabilir Koç burcu arkadaşım. Bir sevinciniz var. Haneden biri için bir sevinciniz var. Bu tüm hane halkının sevineceğini söyleyebilirim. Haneden birinin ayrıldığını söyleyebilirim. Yani bu ya okumak için gidecek bir üniversite hayatı ya da bir atanma olacak arkadaşlar. Yani bir şey var. Hani haneden bir eşyasını alıp gidecek bir genç var, onu söyleyeyim. Bir haberiniz var o konuda. Şimdi bakalım ne çıkmış. Evet, kader çarkı da çıkmış zaten arkadaşlar. Bunu dilerseniz bir başkası için de niyet edip dinleyebilirsiniz. Hani ben size fincanı nasıl niyet ediyorum, siz de niyet edip dinleyebilirsiniz. Kader çarkı değişimlerin habercisidir arkadaşlar. Kaderin çark etmesi yani. Birden dönen, değişen şansın hayatında şeyidir, göstergesidir. Şu anda halinizden çok memnun olsanız bile bu kart değişimin gerekli olduğu konusunda bir uyarı verir yani. Bir yandan da kariyerinizle alakalı hani bir ayrılık şeklinde de yorabiliriz. Yani kariyerde bir değişim olabilir. Yani bir işiniz olsa bile hayallerinizin peşinden gitmek isteyebilir. İşten ayrılarak etrafınızdaki tüm insanları şaşırtabilirsiniz. Çoğunlukla işle alakalı bir çark dönüyor diyebilirim açıkçası size arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yorumlara istediğiniz enerjileri aldım, kabul ettim diye yazarsanız hem enerjiyi aktive edersiniz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.